Sevgili dostlarım, herkese merhaba. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. EKPSS adayları artık beklemekten kurtuldu diyelim en azından. Hani rakamlar belki çok hoşunuza gitmeyebilir. Bir tane alımda oldukça bir patlama var. Bayağı bir yüksek. Diğerlerine göre oldukça yüksek bir alım var. Bir tanesinde veri hazırlama ve kontrol işletmeni sevgili EKPSS adayları, bu süreçte sizlere en iyi şekilde zaten destek olmaya çalışacağım. Tabloların hepsini sizlere aktarmış olacağım teker teker. Yani sizlere mesela ilkokul veya orta öğretimden kura çalışması yapacaksınız. Nasıl ilerlemesi gerekiyor bu kişinin? Bunların hepsini detayları aktaracağım. Orta öğretim mezunu nasıl bir şekilde yol izlemeli? Ön lisans adayları nasıl bir yol izlemeli? EKPSS için konuşuyorum. Ve lisans için nasıl bir yol izlemeli EKPSS adaylarının? Bunların hepsini sizlere aktarmış olacağım tablolarıyla birlikte. Tabii hani buraya geçmeden önce size önce bir ön bilgi vermek istedim. Önce bir genel haliyle sizlere açıklamak istedim. Daha sonrasında detaylara ineceğiz. Kim kaç puanı nereye verebilir? Düz memurluklar hangisi? Ben herhangi bir lisans mezunuyum. Nitelik kodu taşımadan veya nitelik kodlarının önemi nedir? Bunların hepsini zaten sizlerle teker teker konuşmuş olacağız sevgili arkadaşlarım. Benim sizlere bu videoda açıklamak istediğim şey öncelikle şu. Arkadaşlar EKPSS tercihleri hakkında. EKPSS tercih ve yerleştirmenin genel bilgilerini sizlere aktaracağım. Tercih kılavuzu, başvuru genel şartları özet halinde sizlere vereceğim. Siz kendiniz zaten okursunuz. Özet halinde ben sizlere önemli olan şeyleri özet halinde sizlere vermiş olacağım. EKPSS sonucu ve kura ile yerleştirmeler nasıl olacak, nasıl bir şekilde ilerleyeceğiz? Onları açıklamaya çalışacağım. Doğru tercih nasıl olmalı? En önemli şey bu aslında. Benim videomda en önemli nokta bu. Doğru tercih nasıl olmalı? Onların detaylarını aktaracağım. Diğer iki videolarımda zaten teker teker sizlerin yanınızda olmaya çalışacağım sevgili dostlarım. Tavsiye ve önerimi muhakkak dinleyin en sonunda sizlere bu 3-4 günlük süre içerisinde yardımcı olmaya çalışacağım. Valla dostlar ben böyle olmasını istemezdim. Hani 13 Ocak'ta başlayıp daha yeni 2 saat öncesinde açıkladılar. 19 Ocak'ta bitecek. Yani çok kısa bir zaman dilimi var. Hani 13'ten 19'a <clears throat> bilemiyorum artık. Yani acele etmeyin lütfen. Hiç aceleye telaş yer vermeyin. Bizler en detaylı şekilde zaten inceleyip sizlere sunmuş olacağım bu YouTube kanalından. O yüzden hani sizler kendi dalınızla ilgili olan videoyu muhakkak izleyin. Artık bu 3-4 günlük süreyi sizlere ayırmış olacağım. KPSS adaylarına belki beni takip edenler bilir. Şu an ailemizde olanlar bilir, beni takip edenler bilir. KPSS dostlarıma ciddi anlamda binlerce kişiye yardımcı olmuş olduk. Hani orta öğretim nasıl yapmalı, ön lisans nasıl yapmalı, lisans nasıl yapmalı hepsine teker teker yardımcı olmaya çalıştık.
Çok güzel mesajlar ve çok güzel yorumlar aldım. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi sıra EKPSS'de. EKPSS'ye sözümüzü vermiştik. Şimdi de sözümüzü tutma vakti sevgili arkadaşlarım. EKPSS tercihleri, tercih ve yerleştirme hakkında ilk önce bilgi vereyim sizlere. Arkadaşlar EKPSS sonuçlarına ve kuraya göre yapılacak yerleştirme ile işlemleri ÖSYM tarafından bir tercih kılavuzu hazırlanarak ÖSYM'nin zaten internet sitesinde yayınlandı. Tercih kılavuzunda engellilerin yerleştireceği kadrolar, kadro sayıları ve koşulları, tercihlerin alınması ve yerleştirme işlemleri ile ilgili kurallar yer alacaktır. Zaten yer alıyor. Ben sizlere aktarmış olacağım zaten onu da. Sonrasında arkadaşlar tercihlerin alınacağı tarih ile ilgili bilgi ÖSYM'nin zaten ÖSYM internet adresinden adaylara duyuruldu sevgili dostlarım, tamam mı? Şimdi başvuru genel şartları nasıl? Başvuru genel şartları arkadaşlar ilk başta Türk vatandaşı olmak, 18 yaşını tamamlamış olmak. EKPSS tercihleri için sevgili dostlarım. Kamu haklarından mahrum bulunmamak. Ağır suçlarla veya bir yıldan fazla hapis yatmamış olmak. Bu çok fazla uzun yazmıştı. Ben kısalttım yazdım özet şeklinde. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 48. maddesindeki 6. fıkrasında belirtilen asgari şartını taşımak. En az %40 oranda engelli olduğunu gösteren sağlık kurulu raporuna sahip olmak ve ayrıca çalışabilir durumda olduğunu belirtmiş olmak sevgili dostlarım. Tercih edilecek kadrolar için aranan diğer başvuru atama şartları taşınmak. Hani ben özet şeklinde yazdım. Sizler zaten ben linki aşağı bırakmış olacağım. Başvurunun genel detayını sizler oradan okumak isterseniz okuyabilirsiniz. Sevgili dostlarım, çok fazla lafı uzatmak istemedim. Çok fazla YouTube bu videoyu uzatmak istemedim. Zaten genel şartlarını verdim sizlere. Ne yapacağımıza dair, nasıl bir yol haritası çizeceğime dair bu videoda açıklayacağım. Daha sonrasında teker teker hepsini detaylı bir şekilde incelemiş olacağız. Muhakkak abone olarak takipte kal. Bu süreçte oldukça yarayacaktır bu videolar sevgili dostlarım. EKPSS sonucu ile ilgili kura yerleştirmeleri. Arkadaşlar EKPSS sonucu ile yerleştirmenin yapılması ve yerleştirme işleminde adaylar puanlarına ve tercih sıralarına bakılmak suretiyle kadrolara yerleştirilir. Yerleştirme yapılırken sınava girilen öğrenim düzeyi, cinsiyet, mezun olunan alan, dal, bölüm, program ile kadrolar için aranan nitelikler arasındaki tutarlılık elektronik ortamda kontrol edilir. Yani sizler kendi dalınızla ilgili nitelik kodunuzu taşıdığınız takdirde tercih yapabileceksiniz. Bunlara muhakkak dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten ben de bunu yapacağım. Diğer videolarımda bunu aktarmaya çalışacağım sevgili dostlarım. Bunlardan birinde bile tutarsızlık tespit edilirse maalesef ki tercihin iptal ediliyor. Muhakkak dikkat etmelisin. Bizler bunu yapmış olacağız zaten. Sizlere bunu aktarmış olacağım. Kura ile yerleştirmenin yapılması. Arkadaşlar ilk öğretim, ortaokul, yani özel eğitim, iş uygulama merkezi okul dahil İlkokul düzeyindeki kuraya başvuran adaylar arasında kura çekimiyle tercihe göre yerleştirme yapılır. Zaten maalesef ki az bir rakam var.
İlk öğretim, ortaokul ve ilk okul düzeyindeki kura tercihlerinde az bir rakam var. Beni tatmin etmedi. İnşallah bu bununla sınırlı kalmaz. Tercihler yapıldı. Sonuçlandığı takdirde hemen bir etkinlik düzenleyip sesimizi duyurmalıyız ve ikinci tercihin yapılması gerektiğini söylemeliyiz sevgili dostlarım. Yani bu işler beraberce olur. Ben zaten bu kanaldan sizlere ne zaman yapacağımıza dair büyük etkinliği, dev etkinliği, hani sesimiz o kadar çok çabuk duyulsun isterim ki ne kadar çok katılırsa insanlar, ne kadar çok katılırsa dostlarımız o kadar etkili olur diye düşünüyorum. Günü ve tarihini bu kanaldan zaten sizlere aktarmış olacağım sevgili dostlarım. Kura yerleştirmeleri yapılırken kadrolar için aranan öğrenim düzeyi, cinsel nitelikler arasındaki tutarlılık kontrol edilir. Evet, bunlardan herhangi birinde böyle tutarsızlık tespit edilirse maalesef ki tercih iptal ediliyor sevgili dostlarım. Doğru tercih nasıl olmalı? Arkadaşlar kontenjan sayılarını yani önce bir tarayacaksın, tamam mı? Tercih kılavuzunun çıktısını alacaksın. Sen ilk öğretim kurayla mı gireceksin? İlk öğretimin çıktısını al. Orta öğretimle gireceksin. Orta öğretimin çıktısını al. Ön lisansla mı girdin? Ön lisansın çıktısını al. Lisansla mı girdin? Lisansın çıktısını al. Hani hangisine girdiysen onun çıktısını alacaksın, tamam mı? Elinde olsun, elinde. Elinde olsun ki sen oraya net bir şekilde bakabilesin. Tamam mı? Daha sonrasında arkadaşlar sizler o kontenjanın adet sayılarını şöyle bir göz gezdireceksiniz. O kontenjan adet sayılarına şöyle bir bakacaksınız. Var mı eksik? En çok nerede? En az nerede? Bunları bir derle, topla. Ben nereyi tercih edebilirim? Hangi şehir bana uygun? Sana uygun olanları şöyle bir yuvarlak içine al. 30'u geçsin, 40'ı geçsin, önemli değil. Sen yuvarlak içine al. En sonunda bakacaksın. 30'dan fazla mı? En uyumluları bırakacaksın. Uyumsuz olanları çıkartacaksın. En uyumluları elinde bırakacaksın. En sonunda en istediğin yere. Bakın kontenjanı en çok olan yeri değil. Sen zaten seçimini yapmışsın. Doğru tercihini yapmışsın. En çok kontenjanlara da yer vermişsin içine. Bundan sonraki süreçte tercih verme aşamasında en başa yazacağın şey senin en çok istediğin il olacak. İsterse kontenjan sayısı 1 olsun. Hani sen orada zaten tercihini yapmışsın. Mantıklı olanı yuvarlak içine almışsın. O mantıklı olanların içerisinde bu kez, o yuvarlak içine aldıklarının içerisinde bu kez en çok istediğin yeri seçeceksin. Lütfen karıştırma. Ben bunların zaten detaylarını aktaracağım. Şu an bir ön bilgi veriyorum. Kontenjan sayısı fazlaca olan yerleri puanı düşük olan kişiler tercih etmeli. Puanın düşükse kontenjan sayısı nerede fazlaysa orayı tercih etmelisin ki ben zaten bunları açıklayacağım. Puanı yüksek olan garantiye almak için benim puanım yüksek, tamam ben bir tane olan yere yazarım bana gelir demeyin. En az 5 tane kontenjanı yüksek olan garanti gelecek olan yerleri de vermelisin ki boşta kalmayasın sevgili dostum. İlk sıraya en çok istediği yeri yazmalı. Zaten sen tercihlerine bak yazmışım. En çok istediğin yeri en başa yazacaksın. Sen mantıklı tercihlerin arasındaki o 30 tane tercihin arasındaki yeri sen mesela 30-40 yuvarlak içine almışsın ya. O yuvarlak içerisinde zaten en çok istediğin yeri en başa yazacaksın. Kontenjanı en çok olan değil, tamam mı? Ben onun detaylarını sırayla açıklayacağım. Hiç merak etmeyin, acele etmeyin. Lütfen acele etmeyin sevgili arkadaşlarım. Tavsiye ve önerime gelin.
Tercihinizi muhakkak yapın. Puanım düşük gelmez demeyin. Tercihinizi muhakkak yapın. Puanınız düşük olsa bile tercihlerinizi verin. Kimse geleceği göremez. Nasibinde varsa zaten olacak sevgili dostum. Bizler en mantıklı tercihi acele olmadan yapmalıyız. Acele etmeden yapmalıyız. EKPSS adaylarını çok seviyorum. Vallahi billahi yani şu KPSS tercihleri var ya, o kadar çok canı gönülden istedim ki 10.000'in üzerinde olsun, 15.000'e yakın olsun. Böyle hani en azından kayda değer bir rakam olsun. O kadar çok isterdim ki yani böyle bir bakacağım şimdi, hepsini detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Yani bazı bölümlere oldukça bir yoğunluk var. Oldukça bir fazla alım koymuşlar diğerlerine göre. Bazılarında maalesef ki çok az bir rakam var. Yani ben bazı rakamlara baktım, çok dehşet rakamlar. Yani şöyle tekrar bakayım. Hala inanamadım mesela. Hani diğerlerine göre diyorum. Diğerlerine göre oldukça fazla. Mesela veri hazırlama ve kontrol işletmeni arkadaşlar 15, 30, 40, 45, 65, 50, yani şu an sayamadım, 55. Ya bakın 55 olan bir rakam var ya. Neresi? İstanbul. İstanbul'a 55 tane veri hazırlama ve kontrol işlemleri alınacak. Zaten ilkokul ve ortaokuldaki kura yerleşmelerinde bile 55 kişi yok. Sadece bir tanesinde 55. Hani bazılarında bir patlama varken bazılarında 1, 2, 3, en fazla 4 oluyor. Hani bunlar zaten sizlere aktarmış olacağım tabloyla beraber sevgili dostlarım, tamam mı? Hiç acele etmeyin. Lütfen acele etmeyin. Tekrar tekrar söylüyorum. Bundan sonraki videoda kaç puan ile nereye yazmalı, en doğru tercih nasıl olmalı tercih tablosunu size göstererek inşallah yardımcı olmaya çalışacağım. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak bilgilerden haberdar olmayı ve ailemize katılmayı sen de unutma sevgili dostum. İnşallah her şey gönlünce olur. Bir dahaki videoda acele etmeden yavaş yavaş tek tek bütün konuları ele almış olacağız sevgili dostlarım. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.